Kimse yok mu? Beni kurtaracak hiç kimse yok mu? Burada sıkışıp kaldım. Lütfen bana yardım edin. Hey!
Boşuna tatlı sesini yorma istersen fakir. Zaten şu an seninle uğraşamayacağım. İki önemli misafirim, bebeğim daha var. Onları...
Ne? Başkalarını da mı kaçırdın? Bir tek ben değil ha?
Hayır, başkaları da var. Çok önemli bir proje üzerinde çalışıyorum. Ve bu projede de sizler çok önemlisiniz.
Ne diyorsun be sen var ya, seni öldürürüm ha. Buradaki kalkanları kaldır da gel lan yumruk yumruğa dövüşelim. Örümcek ailesinin sana gücünü göstereyim.
Örümcek ailesi mi? <laughs> Senin kurtulmanı isteyenler şu an video like atsın desem bir kişi bile beğenmez. Örümcek ailesi artık yok. Unut onları. Kimse seni desteklemiyor. Herkes unuttu seni.
Ha? Ne? Öyle mi? Nasıl ya? Nasıl? Herkes unutturdun mu beni?
Artık fakir diye birisi yok onlar için. Bir tek ben seni hatırlıyorum. Kimse yok, kimse. Yapayalnız kaldın.
Ha? O zaman ben şimdi ne yapacağım? Kimse kurtarmaya gelmeyecek mi? Enes. Aa!
Şimdi ilgilenmem gereken iki kişi daha var. Gidiyorum. Çocuklar uyanın. Hadi bakalım, sizleri bebek hale getirdim çünkü sizi daha kolay yönetebilirim. Uyanın.
Dipper, Dipper kurtarabileceksin değil
Arkadaşlar şu an videoya like atmayı, kanalımıza not bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Eğer kanalımıza abone olursanız ekranda isminiz gözükecektir. Yorum yazmayı unutmayın çünkü yorumlarda ekranda isminiz gözükebilir. Haberiniz olsun. İyi seyirler.
mi fakiri? Azmut bana neler dedi? Bunlar doğru olabilir mi?
Evet, sanırım doğru olabilir. Sanırım portallar arası geçiş yaparken Bill'in dikkatini çekmiş olabilir.
Peki fakiri nasıl kurtaracağız ha? Fakir onun elinde mi kalacak? Bir daha gelemeyecek mi bizim dünyamıza?
Bir şekilde kurtarabiliriz ama ya sen ya da benim gitmem gerekecek.
Tamam ben giderim. Ben kurtarırım fakiri. Neredeyse beni oraya ışınlayabilir misin şuradaki kitapla?
Tamam o halde şimdi yapman gereken şey fakirin bir adet sürekli kullandığı eşyası ve en sevdiği arkadaşının bir iki damla kanı.
Fakirin sürekli kullandığı araba tamir etmede anahtarı var. Bunu vereyim. Sonra ay dur hemen tam o zaman bekleyelim. Bir de şöyle oldu mu?
Şimdi senin yapman gereken bir şey kalmadı. Gerisi örümcek ailesinde. Örümcek ailesi fakirin kurtulmasını isteyenler şu an beğeni tuşuna basıyor ve yorumlara 2 yazıyor. Örümcek ailesinden gelecek güç ile senin arkadaşlık duygunla fakirin yerini bulacağız ve kitap bize onun bulunduğu yere portal açacak.
Hadi bakalım örümcek ailesi, sıra sizde.
Sihirli sözcükleri söyleyeceğim. Aynı şöyle. Transfera fakiri bul.
Ha? Ha, portal açıldı.
Şimdi gireyim mi?
Gir gir gir. Daha fazla tutamam. Kitapla ben sizi kurtarırım. Hadi çabuk gir içeriye.
Tamam tamam giriyorum. Hop. Aha, örümcek ailesi bunlara dokunuyor mu? Yoksa bekleyeyim mi ışınlanmayı? Lan bura nereymiş böyle? Vay. Hadi bakalım fakirin olduğu yere gitmemiz gerekiyor. Lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın. Portalın açık kalması için sizin gücünüze ihtiyacımız var. Ah, nereye geldi be?
Of, herkes beni unuttu. Herkes beni unuttu. Kimse beni hatırlamıyor. Kimse yok şimdi yanımda. Örümcek ailesi. Örümcek ailesi şu an yanımda mı? Onu bile bilmiyorum. Of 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 of, ne yapacağım bilmiyorum. Arkadaşlar yanımda mısınız? Allah, şurada kimleri saklıyor acaba?
Aa, bu ne be? Burası ne be? Ana. Bura ne ya? Gizemli baraka mı? Hı? Ejderha kafası var. Oha. Ne bu? Ana değişik değişik şeyler var, dur. Buradan çıkalım. Sandık içi boş. Allah. Ne var burada? Bir şey yok. Bu ne? Aa? Oha çok değil. Aa burada bir tane kapı var. Bu ne ya? Aç. Ha? Allah. E kaldım. Ne var burada? Ha? Allah gizemli bir yere gidiyoruz ha. Ha? Ay kitap çıktı. Tavşan ayağı çıktı. Bu ne? Bu kapıyı şimdi açamayacak mıyım? Hiçbir şey yok. Allah. Aa? Oha gizli bir sandık daha var. Aa düğmeler. Açıl. Hop. Sen de açıl. Allah dur şuradan bir geçeyim. Sen de açıl. Hop. Allah nereye gidiyor bu be? Aha. Aha. Ne oluyor be? Ah. Allah. Suyun içine düşecektim, düşmedim. Oha. Bu ne, suda nefes alma diye bir şey çıktı. Burada ne var? Bakın bu taraftan da gidiliyor. Bir dakika bir dakika. Önce şurayı bir deneyeyim. Hop. Aha. Ah, Allah Allah. Yanmadan gitmem lazım. Fakiri nasıl kurtaracağız şimdi? Ah, tamam. Ha, şöyle. Ah, ne oluyor? E burası boşuna mı geldim ben? Aa, hayır geri döneceğim. Bir dakika belki gizli bir geçit olabilir. Hop. Ha, çıktım. Vallahi gizli geçit varmış. Gidelim bakalım bu ne? Aa suda nefes alma burada işe yarayacak o zaman. İçtim. İçtim mi? Evet içtim. Şimdi buradan aha labirent var. Burada bir labirent daha var. Hızlıca gidelim. Nereden gitsem? Şuradan gideyim. Hadi. Burada ne var? Aha. Çık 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 çık. Hadi bakalım. Hadi oğlum. Aha bir yere gidiyoruz. Üstümde düğme vardı. Aha.
Buradan mı çıkacağım? Yukarıya mı gideceğim şimdi? Aha. Oo, vagon çıktı. Hemen bin bakalım. Nereye gidiyoruz? Aha! Allah! Düşüyor! Ha? Lan? Nereye geldim ben böyle? Aa! Ha? Bu ne be? Şuradan bir gidelim. Burada ne var? Ha? Oradaki fakir değil mi? Fakir! Kır şunu bir. Fakir! Ha? Gerçekten fakir. Fakir geldim kardeşim. Kurtaracağım seni. Bunu nasıl kurtarabiliriz ki?
Enes, gerçekten sen misin? Yoksa rüya görüyor oğlum. Be çekil ya, beni rahatsız etme, uyuyacağım ben.
Fakir lan ben buradayım. Gerçekten benim. Hadi kardeşim kurtaracağım seni. Bunu nasıl kırabileceğiz?
Bilmiyorum, Bil açabilir sadece bu portalı.
Ne? Oğlum burada yemek gibi bir şey de var. Ay iğrenç kokuyor. Aa burada kapı var.
Sakın açma oğlum orayı. Orada gizli kişiler varmış.
Kim olabilir ki oğlum? Aç şunu. Oğlum burada kimse yok lan. Ana! İki tane küçük çocuk var. Kim bunlar be? Aa, sanırım uyutuluyorlar.
He? Peki bu kapıyı açacak bir şey yok mu?
Vallahi şöyle değişik bir şey var. Neymiş lan bu? Açıl. Aha açıldı. Fakir yürü gidelim oğlum, yürü yürü. Şimdi Dipper'a seslenmemiz gerekiyor. Örümcek ailesi Dipper'a bizim kurtulduğumuzu belli etmek için yorumlara hemen 7 yazıyorsunuz arkadaşlar. Hemen hemen o da bizim bulunduğumuz yere portal açacak. Hadi bakalım. Bu arada beğen tuşuna da basmayı unutmayın. Çünkü portalın açılması için yüksek bir güce ihtiyacımız var. O da örümcek ailesinde mevcut.
Allah Allah, kim var orada Enes?
Yürü gitmek istersen.
Ben gideceğim, kontrol edeceğim oğlum. Portal açılasıya kadar zaten bakarım kimmiş bunlar diye. Oğlum yüzlerini bir kaldırsalar uyandırayım mı? Uyandırayım. Çocuklar kalkın bakalım, kalkın kalkın. Hadi bakın. Ha? Bir dakika. Sizler, aa, örümcek ailesi, bunları tanıyorsunuz değil mi? Ama bebek halindeler. Allah Allah.
Neredeyiz biz ya? Ne yapıyoruz burada? Karnım acıktı.
Sakin olun, sakin olun. Tamam, dur dur dur.
Karnım aç, yemek getirin.
Durun durun durun. Ne yapsak ki? Acaba yanımızda götürsek mi? Örümcek ailesi yanımızda götürelim mi? Allah. Gelin bakalım çocuklar, gelin gelin. Allah, ne yapacağız bilmiyorum. Burada Bill'in eline de bırakamayız değil mi? Ama belki canavar olabilirler. Belki bizi tuzağa düşürüyor olabilir Bill. Ne yapsak ki? Örümcek ailesi yanımda götüreyim mi? Vallahi götürmemi isteyenler kimler bakalım, kendini belli etsin arkadaşlar, yanımızda olsun. Bizim çocuklarımız olsunlar arkadaşlar, olur mu? İstiyor musunuz bunu? Kendiniz belli edin bakalım kimler istiyor? Allah Allah. Tamam ya, tamam, gelin gelin.
Fakir portal açılıyor, hadi hadi.
Tamam gelin çocuklar, gelin bakalım, gelin gelin. Sizlere TikTok diye bir uygulama var. Onları göstereceğim. Çok güzel şeyler yapacaksınız, ben sizi biliyorum. Gelin bakalım çocuklar. Arkadaşlar Neyse gelin gelin gelin, sizi kendi dünyanıza götüresiye kadar bizimlesiniz birlikte. Gel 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 gel. Nasıl da geliyorlar? Aha, portal açılmış.
Fakir hadi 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 hadi. Kapanmadan gidelim. Bizi umarım bulamaz.
Bulamaz bulamaz ya. Burası zaten ne bilmiyorum. Çocuklar şimdi bu portalın içine gireceksiniz, tamam mı?
Tamam tamam tamam.
Hadi gelin bakalım. Hop. Heh, çocuklar sakın bir yerlere dokunmayın. Yaman'la gideceğiz zaten bulunduğumuz yere. Sakin olun, sakin olun.
Çok güzel değiller mi fakir?
Çok güzel değil mi çocuklar? Arkadaşlar, küçük Cemre ile küçük Cellat'la bir TikTok çekmemiz yok mu? TikTok çekmemizi isteyen var mı? Daha bilmiyorlar olabilirler. Daha küçük oldukları için şu an hatırlamıyor olabilirler ama arkadaşlar ben yavaştan başlatacağım. Çok güzel TikTok'lar çekeceğiz sizinle birlikte. Ama gidiyoruz. Ah, geldik.
Sonunda gelebildiniz. Bir sıkıntı çıkmadı değil mi?
Hayır hayır, sıkıntı çıkmadı. Oh ya çocuklar, şimdi takip edin beni. Arkadaşlar çocuklarımız birazcık daha büyüsün. Onlarla çok güzel TikTok'lar gelecek. Bugün çok yoruldum. Şu an ekranda çıkan videoları tıklamayı, ailemize katılmayı ve bir sonraki bölümü kesinlikle kaçırmayın. Çünkü Cemre ve Cellat'la çok güzel bir TikTok yapacağız arkadaşlar. Onu kesinlikle izlemelisiniz. Hatta bildirimleri açmayı unuttuysanız hemen bildirimleri de açın. Bir sonraki bölümü bence kesinlikle kaçırmamalısınız. Yağmur da yağmaya başladı çocuklar. Hadi gidelim bakalım.